Merhaba arkadaşlar, Cihat'ın dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlere yurt vlogu çekiyorum. Nereden yurt vlogu çekiyorum? Kahramanmaraş Göksun Meslek Yüksekokulu'nun yanı Göksun K Y K yurdundan yurt vlogu çekiyorum arkadaşlar. Burası odamızın girişi. Burada bir, iki ve üç numaralı şeyler var. Neydi onun adı? Dolaplar var. Bu dolap benim dolabım. Dolabımda bilgisayarım var, havlular var, cüzdan var, çikolata var ve gömleklerim var arkadaşlar. Ondan sonra hemen bu tarafta lavabo var. Lavaboda şurada duşakabin, burada tuvaleti var. Burada ben varım arkadaşlar. Şöyle açayım, beni iyice görün. Ben de buradayım. Neyse arkadaşlar, hemen diğer tarafa geçelim. Burası bizim, bu bizim çöp kovamız arkadaşlar. Biz buna her şeyimizi buna atıyoruz arkadaşlar. Neyse, hemen odamıza başlayalım. Burası odamızın şekli böyle arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Burada dış ticaretten bir arkadaş. Burada haritadan bir arkadaş. Burada ben. Burada da benim sınıfımdan ilk ve acil yardım bölümünden bir arkadaş kalıyor arkadaşlar. Benim arkadaşım. Aynı odaya çıktık. Şans o altıncı yedekti, ben yedinci yedektim K Y K yurdunda. Geçen hafta pazartesi günü ben, salı günü de o yerleşti arkadaşlar. Şimdi buradaki arkadaşa fazla girmiyorum. O arkadaşla kavgalıyız. Burada bizim dolabımız var arkadaşlar. Dolabımızda ne var diye merak ediyorsanız şimdi size merakınızı dindireceğim ve dolapta ne var göstereceğim. Açılıyor, açılıyor. Evet arkadaşlar, dolabımızda iki tane elma var. Dolabımızda iki tane elma var. Başka da hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu kadar fakir. Biz fakir ki buraya, buraya aldılar bizi. Fakir öğrencileri buraya alıyorlar. Neyse. Ama ama arkadaşlar K Y K yurdu gerçekten çok güzel. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Tertemiz. yirmi dört saat olmasa da geceleri çalışan kaloriferimiz şu an çalışıyor, sıpsıcak. Burada benim çekmeceli masam var. Burada bizim çalışma masamız var. Orada benim tele şeyim var. Fotoğraf makinenin kabı. Burada benim defterim, kitabım. Burada da benim kitaplarım ve burası da benim dolabım. Kalemlerim falan var. Yine fizyoloji kitabım var. Burada ışık var. Burada kitabım var.
Ee, arkadaşlar normalde bu odanın düzeni şu şekildeydi. Burada dört tane yatak vardı. Şurada dört tane yatak vardı. Bu tarafta da full işte e, masalar vardı. Ama biz odanın düzenini değiştirdik ve bu şekil yaptık. Bizce daha e, kullanışlı bir alan kaldı. Ve odaları böyle düzenledik işte. E, K Y K yurdu arkadaşlar bana dediğim gibi geçen hafta pazartesi çıktı. Ben pazartesi günü evrakları hallettim, geldim ve yerleştim. K Y K yurdu arkadaşlar böyle güzel, hoş. E, adamlar bizi düşünmüş, yani devletimiz bizi düşünmüş ve çok güzel bir ortam yapmışlar. Ders çalışmak isteyen arkadaşlar için çok güzel. Allah herkese nasip etsin diyemem. Çünkü biz fakirik, fakir insanlar alıyorlar buraya, zenginleri almıyorlar. Torpil falan da yok arkadaşlar. Buna kesinlikle inanmalısınız. K Y K yurdu böyleydi arkadaşlar. Biliyorum bir süredir video yükleyemiyorum. Neden yükleyemiyorum? Bir süredir arkadaşlar video yükleyemememin sebebi yurdum yoktu. Evim yoktu, barkım yoktu. Sokakta yatıyordum. Diyecek kadar kötü bir yerde yaşıyordum. Yemek sıkıntım vardı, o sıkıntım vardı, bu sıkıntım vardı. Ama K Y K'ya geldim. Artık düzenim oturdu. Bundan sonra videolar gelecektir. Emin olabilirsiniz. Videolarımızın devamının gelmesi için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.